Son 2 yıldan beri Turkcoat Fuarı'na katılmaktayız. Ben her geçen yıl Artkim'in düzenlemiş olduğu bu fuarın aktiviteler açısından da yoğun bir şekilde katılımcı sayısının da arttığını görüyorum. Bu bizi daha da memnun ediyor. Bu fuarda katılımcı sayısı özellikle yurt dışından artması bizi daha da memnun etti. Özellikle bölge ülkelerinin bu fuarı ziyaretleri her iki günden beri yoğun bir şekilde bölge ülkelerinden ziyaretçi alıyoruz. Bu bizi özellikle ileride yapacağımız pazarlama faaliyetleri açısından da bir ışık tutmuş durumda. Geleceğe yönelik olarak da bu ülkelerde bize yatırım yapma arzusu içerisindeydik zaten. Bu fuar buna vesile oldu. Ben Artkim grubuna teşekkür ediyorum. Başarılarına devamını diliyorum.
Fuar krize rağmen çok iyi gidiyor. Özellikle bugün şehir dışından gelen misafirlerimizi burada ağırladık. Boya sektöründeki %7'lik ortalama küçülmeye rağmen fuar bunun tam aksini ispatlıyor. Çok başarılı geçiyor firmamız açısından. Önümüzdeki günlerde hayata geçireceğimiz Orta Asya projelerimiz için de oradan gelen ziyaretçilerle iyi bir kaynaşma için iyi bir başlangıç oldu. Çok yararlı bir fuar geçiriyoruz. Dostlarımızla bir arada oluyoruz. Çok yararlı bir fuar bizim açımızdan.
Burası bir buluşma platformu. Zaten biz hepimiz birbirimizi tanıyoruz, bütün potansiyelleri tanıyoruz. Ama çok kısa bir süre içerisinde biraz da ihmal ettiğimiz müşterilerimizi buraya çağırarak o kısa süre içerisinde onlarla da bir tekrardan buluşma ortamı yaratıyoruz. Diğer taraftan krize karşı dediniz, doğru, katılıyorum, krize karşı özellikle ihracat bazında. Çünkü bu sene fuarın diğer bir özelliği de daha çok ulusal ağırlıklı olması. O bence bu seneki fuarın en önemli özelliği. Belki Artkim bu konuda birazcık daha çalışma yaparsa, ki biz çalışmalarını yakından takip ediyoruz. Özellikle yurt dışındaki ülkelerde temsilcilikler kurarak oradaki kişileri buraya davet etmesi, dolayısıyla fuarı anlam bakımından zenginleştirebilmesi, sırf fuara katılımcı değil, ziyaretçileri de buraya getirebilmesi. Tabii en önemli konu bu. Tabii ki buraya getirdiği ziyaretçilerle bizim kuracağımız temaslar eğer bir ihracat potansiyeli getirirse o zaman fuar hakikaten çok daha geniş bir anlam kazanmış olacak. Bu tip fuarlar ihtisas fuarları oluyor. Gerçekten amacına uygun olan kişiler buraya geliyor, ziyaret ediyor. Tabii fuarda sergilenen ürünlerin büyük bir çoğunluğu ithalata dayanan ürünler olduğu için uluslararası anlamda da bir boyut kazanıyor bu fuar. Yurt dışından gelen bu firmaların yetkilileriyle yerli temsilcileri, distribütörleri, mümessilleri bu fuarda birleşiyor. Tabii bu fuarlar her şeyden önce Müşterilerle çok kısa süre içerisinde çok sayıda müşterilerle, potansiyellerle buluşma fırsatı doğuruyor. Bence fuarın en önemli amaçlarından bir tanesi o. Tabii ki bu arada sergilenen yeni ürünler de, teknolojiler de fuara ayrı bir anlam kazandırıyor. Genel olarak tabii ki fuarlar her zaman faydalı. Ama bunu da unutmamak gerekir ki özellikle kriz ortamı içerisinde bizler fuarları desteklemek için elimizden gelen her türlü desteği veriyoruz. Tabii ki bu destek vermeye de devam edeceğiz. Ümit ediyorum bu tip ihtisas fuarları artacak. Özellikle Artkim bu konuya soyunmuş bir firma olarak biz onlara her zaman bu desteği vermeye sürdüreceğiz.
Biz biliyorsunuz Turkcoat Fuarı daha önceden de turkchem sonuçta şu anda dönüşümlü olarak gidecek. İlk senesinden beri desteklemeye çalışıyoruz DuPont olarak. Ve gerçekten de her sene geçtikçe Artkim'in de bu işte çok daha profesyonelleştiğini ve artık bu fuarı tamamen uluslararası boyuta taşıdığını görüyoruz. Biz bu fuarda Suudi Arabistan'dan Lübnan'a, Pakistan'dan Suudi Arabistan'a kadar farklı ülkelerden farklı kişilerle konuşuyoruz. Tabii onun haricinde Türkiye'den de katılımcılar da dahil. Dolayısıyla şu ana kadar çok gayet memnunuz. Seneler arttıkça sanırım Artkim bu işte çok daha başarılı olacak gibi görünüyor.
Fuar gayet güzel geçiyor. Bugün ikinci günü. Sanıyorum yarın daha da hareketli olacak hafta sonu olduğu için. Tedarikçilerimiz burada, standımızda yer alıyorlar. Müşterilerimizle görüşme, özellikle şehir dışından gelen müşterilerimizle burada buluşma şansımız oluyor. Hedefine yönelik bir fuar. Dolayısıyla hep bilinçli, konuyu bilen firmalar geliyor. Çok mutluyuz burada bulunduğumuz için.
Efendim, son 3-4 senedir bu fuara başlangıcından beri katılıyoruz. Her sene olduğu gibi bu sene de çok memnunuz fuara katıldığımız için. Bu sene özellikle yabancı konuklarımızın sayısında gözle görülür bir artış var. Bu da bizi en çok memnun eden olayların başında gelmekte. Umarım zaman içerisinde fuarımızın çapı, ilgi alanı daha da genişleyecektir ve çok güzel sonuçlar elde edebileceğiz ülkemiz açısından da firmamız açısından da.
Bu sene gayet güzel gidiyor. Genelde beklentilerin düşük olmasına rağmen, biz beklentilerimiz üzerinde ziyaretçiyle karşılaştık ve daha da iyi olacağını tahmin ediyoruz. Aynı zamanda bu fuarın 2 senede bir olacak olması da zannediyorum ziyaretçinin talebinin artmasında olumlu olarak yansıdı.
Vallahi fuar yine her zamanki gibi.
Gayet iyi geçiyor. Bugün ikinci günü. İnşallah yarın cumartesi, pazar daha hareketli geçeceğini tahmin ediyoruz. Tabii bu fuarlar bizim müşterilerimizle buluşma yerimiz. Her sene de olsa senede bir kere böyle fuarlarda müşterilerle buluşmak, sohbet etmek güzel şey. Onun için vesile olanlara teşekkür ediyorum.
Fuar ilk yapıldığından beri katılıyoruz biz Arkem Kimya olarak. Artık bizim fuarımız oldu diyebiliriz fuar için. Bizim için şöyle bir güzelliği oluyor. Yaklaşık 700'e yakın müşterimiz var bizim. Bunlara sürekli gidip ziyaret etmek ve onlarla görüşmek çok zaman alıyor ve çok mümkün olmuyor. Burada bütün arkadaşlarımızı, dostlarımızı beraber görmüş oluyoruz. Ve anladığım kadarıyla bu seneki fuardan da biraz birbirimizi özlemişiz. Çünkü bu kriz biraz uzak tuttu birbirimizden. Biz açıkçası bu kadar kalabalık olacağını beklemiyorduk. Fakat çok güzel geçiyor, kalabalık geçiyor. Herhalde o stresten sonra da biraz keyifli geçiyor açıkçası.
Fuar beklediğimden daha güzel geldi. Katılım açısından oldukça yeterli düzeylere çıktığını söyleyebilirim. Açıkçası beklediğimden iyi geldi. Ben ilk geldiğim zaman bu katılımın olmayacağı endişesini taşıyordum. Ama yanılmış olduğumu görmekten mutluyum diyebilirim.
Fuarı bu sene biz ilk defa katılıyoruz. Uzun yıllardır katılmamış. İlk sene ilk defa bu sefer katıldık. Memnunuz. Özellikle ziyaretçi, katılımcı firmasını az gördüm ama ziyaretçi açısından memnunum yani. Özellikle yurt dışından çok gelen, ilgilenen firmalar oldu. O anlamda biz memnunuz açıkçası.
Bu sene geçen seneki kadar en azından yoğun, hatta bugün daha iyi, daha aktif. Kesinlikle ben de öyle ümit ediyorum. Her sene giderek katlanarak bu başarının artmasını diliyorum. Biz de burada bulunmaktan ve hizmetlerimizi tanıtmaktan onur duyuyoruz.
Bugün fuarın ikinci günü ve biz bugüne kadar gayet memnunuz fuardan. Zaten boya sektöründe ve yapıştırıcı yapı kimyasalları sektöründe uzun yıllardır çalışan bir firma olarak yeni müşteri bulma beklentimiz açıkçası çok yok. Ama müşterilerimizle tedarikçisi olduğumuz firmaları buluşturduğumuz, aynı zamanda konferansta bazı teknik bilgileri paylaştığımız bir ortam olması bizim için keyif verici. Onun dışında yeni sektörlerden, farklı sektörlerden ziyaretçi profili de var ve yabancı özellikle İran, Tunus gibi Almanya'dan, Avrupa'nın birçok şehrinden, ülkesinden gelen firmalar da oldu. Onlarla da bir takım irtibatlar kurduk. Bizim için keyifli bir fuar. Umarım iki günde böyle geçer.
Geçen sene de biz bu fuara katılmıştık ve bu sene gözle görülür bir katılımda yükseklik var. Çok daha ciddi bir müşteri profili burada. Çok memnunuz. İnşallah tekrarında devamlılık sağlamak tabii en önemlisi.
Bu sene ilk defa katıldık fuara. İlk gün yabancı misafirlerimiz ağırlıktaydı. Bugün de uzun süredir görüşmediğimiz, çalıştığımız müşterilerimiz, onun dışında şehir dışından gelen müşterilerimiz, hepsiyle bir araya gelme şansı yakaladık.
Fuarımız çok efektif bir fuar oldu Şebnem Hanım. Aslında kriz döneminde olmasına rağmen beklentilerimizin çok üstünde. Ulaşamadığımız, ulaşmakta vakit bulamadığımız çok müşterimizle burada buluşmak şansına sahip olduk. Yurt dışından çok önemli tedarikçilerle, yeni tedarikçiler anlamında da ilişkilerimiz oldu. Bizim için son derece faydalı. Bu tür fuarların önemini zaten bilen bir firmayız.
Yaklaşık 2 yıldır, 3 yıldır bu fuarlara katılıyoruz. Sanırım bu yılki diğerlerine göre çok daha iyi geçti. Ama hala bitmedi biliyorsunuz. Umarım çok daha iyi olacaktır.
Fuarla ilgili olarak çok umutlu olduğumu söylemek istiyorum. Son 2 gündür gelen müşterilerimiz ve yeni ziyaretçilerimizle bundan sonra farklı açılımlara gideceğimizin kanaatine vardık. Türkiye'de yabancı ortaklarımızla distribütörlüğünü aldığımız firma ile birlikte ilk defa böyle bir fuara katılıyoruz. Bir önceki fuar Almanya'da gerçekleşmişti ama buradaki katılımda ve bizi ilgilendiren farklı sektörlere, farklı iş alanlarına açılabileceğimiz izlenimini edindik ve Almanya ile karşılaştırdığımızda bu fuarda çok daha farklı bir çalışma prensiplerimiz olacağını, yeni ürünlerle, yeni müşterilerle daha geniş bir hizmet alanına kavuşacağımızı gördük ve o temenniyle de onların geri döneceğine de eminim.
Fuar biliyorsunuz Turkchem ve Turkcoat olarak ikiye ayrıldı. Turkcoat Fuarı bu sene ilk kez düzenleniyor fakat başarılı bir fuar olduğunu düşünüyorum. Katılımcı profili açısından da bizim hedeflerimize ve tahminime göre gelen misafirler de doğru kişilerle, doğru satıcılarla buluştuğunu düşünüyorum. Yabancı misafirlerin, daha sonra yabancı katılımcıların bu sene artmasıyla beraber de daha yararlı, daha aktif, daha efektif olduğunu düşünüyorum. Özellikle Mısır, Hint ve Çin'den gelen misafirler zaten daha önce bizim yurt dışına bağlantı olduğumuz firmalarda burada aynı ortamı paylaşıp daha